Merhabalar.
Merhabalar, SheFarers olarak hoş geldiniz. Ee, bu akşam en fazla aldığımız soruları yanıtlayacağız sizler için. Hülya Kaptan, başlayalım mı?
Evet. Evet, başlayalım. Şimdi o zaman öncelikle e, Aslı Kaptan'a gelen ilk soruyu, yani en fazla sorulan sorulardan birini soruyorum.
Evet, sor.
Hazır mısın?
Bekliyorum. Hazırım.
E, Aslı Kaptan hangi okul mezunusun?
İstanbul Teknik Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği mezunuyum. iki bin on iki yılında mezun oldum. Öncesine gidersek Çanakkale Biga doğumlu olduğum için Biga Atatürk Anadolu Lisesi mezunuyum. Böyle benim okul gelişimim. Ha bir de tabii ki Yeditepe Üniversitesi'nde de master'ımı tamamladım. Ee, Uluslararası Ticaret ve Lojistik Yönetiminde. Bunu da eklemek isterim. Böyle. Hülya Kaptan, ben sana sorayım. Sen hangi okul mezunusun?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ben de İstanbul Teknik Üniversitesi Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği mezunuyum. Ee, bu kadar.
Evet. <laughs> Hepsi bu kadar. O zaman ben senin sorunu soruyorum. Bir kadının gemide yaşayacağı sorunlar nedir?
Evet.
Ve siz bu sorunları nasıl aştınız?
Ee, buna e, şeyden Instagram'dan da çok böyle şey kapalı bir yanıt vermiştim aslında. Çünkü sorunun içeriğinde kadının gemide yaşayacağı sorunlar bahsediliyor ya. Aslında biz e, yani ve bizim aşmamız gereken şeylerden bahsediliyor. Ben de orada demiştim ki bu konuda kadınların değil denizcilik sektörünün bir şeyleri aşması gerekiyor. O yüzden biz de Aslı Kaptan'la SheFarers platformunu kurduk.
Teşekkür ediyoruz. Güzel bir yanıt.
O zaman aynen. Hızlı hızlı yapıyoruz arkadaşlar biraz da.
Evet, hızlı hızlı.
Ee, ikinci soru, ikinci soru. Sana gelen ikinci soru Aslı Kaptan. Burada işi nedir? Bur <laughs> bu neden, neden?
Çok iyi. <laughs> Gerçekten böyle bir soru gelmişti. Neden hurda işi? Neden hurdalarla uğraşıyorsun? Arkadaşlar işimiz, yani ben şu an port kaptanı olarak çalıştığım için bunu daha sonra yanıtlayacağım tabii ki. E, port kaptanı olarak çalıştığım için e, hurdalarla haşır neşirim. Hurda müşteri, hurda trader'ı bir müşterimiz var. Yani hurda ticareti yapan bir müşteri ve onun gemilerini yüklüyoruz iş olarak. Bu kadar basit. Neden hurda diye bir şey yok. İş nereden gelirse, bazen denizden geliyor, bazen hurdadan geliyor.
Ay kadınsın ya, çiçek taşıman lazım.
Tabii, keşke, keşke gemimizin ambarlarını güllerle donatabilsek ama maalesef olmuyor yani bazen.
Evet, hadi benim ikinci soruma geçelim.
Evet, senin soruna gelelim. Ee, kadınların değil sektörün bir şeyleri aşması gerekiyordu aşamayanlar için.
Ee,
<laughs> İki,
bir dakika, <laughs> pardon. Bu cevap mıydı? <laughs>
iki, iki yazıyor, iki.
Pardon, tamam şimdi gördüm. Ee, gözlüklerimsiz biraz zor gördüm. <laughs> Söylemiş miydim? <laughs> Pardon arkadaşlar. Ege, şöyle ama ben gece bazen vardiyada gemileri de göremezdim falan <laughs> diye böyle. Neyse, stajyerlere tavsiyeleriniz nelerdir Hülya Kaptan?
Ee, bu, bu arada sana da çok fazla geliyordur. Bana da çok fazla geliyor. Zaten bizim e, mentilerimizin de çoğu stajyer öğrenciler ya da stajında olan, gemide olan öğrenciler oluyorlar. Ee, arkadaşlar öncelikle e, öğrenmenin peşini kesinlikle bırakmayın. E, bu, bu arada sadece stajyerler için değil, bizim için de geçerli zaten. E, denizcilik sektörü de e, gelişen teknolojiyle birlikte zaten çok hızlı gelişiyor, çok hızlı büyüyor. O yüzden e, ben mesela öğrenciyken çok fazla işte deniz hayatına yöneldiğimiz için denizde daha böyle kapalı oluyor, böyle gemideyken çok vakit olmuyor vesaire. Çok fazla karada böyle denizcilik sektöründe neler yapılıyor, neler oluyor, işte kimler hangi sektörlere yönelmiş denizcilik sektörü içerisinde bunları çok fazla takip etmiyorduk. Ee, ama e, ben şu anda stajını yapan öğrencilere kesinlikle denizcilik sektörünü yakından takip etmelerini öneriyorum. Şimdi tabii bir de e, eskiye nazaran daha çok fazla elimizde internet var, telefonlarımız vesaire daha akıllı şu anda. Ben stajımda çünkü kapaklı telefonla şey yapmıştım, staj yapmıştım. <laughs>
Benim de kaydırmalı bir telefonum vardı. İnternetimiz bile yoktu zaten böyle <laughs> o zamanlar.
Tabii tabii canım, aynen.
İlk iPhone'umu, iPhone'umu maaş, e, maaşımla o zaman ilk zabit maaşımla almıştım.
Ailemiz...
Bunu da söyleyeyim yani. <laughs> Böyle bir şey.
Evet, sen de mi? Ben de. Ben de şeyden, stajyerden gelir gelmez Android telefon almıştım.
Öyle. Ya denizciliğin bize katkıları yadsınamaz Hülya Kaptan, <laughs> görüyorsun değil mi yani?
<laughs> Kesinlikle. Ha, arkadaşlar böyle geçiştirdik gibi oldu. Ee, en önemli şeyi söyledim şu anda. Zaten belki ilerleyen zamanlarda sadece bunun üzerine bile detaylı bir video çekeriz.
Evet, olabilir.
Bizi beğenirseniz.
Bizi beğenin. Şu taraflarda bir yerlerde. <laughs> Ya şöyle bir durum var.
O zaman ha,
Ben de şey diye eklemek istiyorum. Kesinlikle öğrenme e, sonu olmayan bir süreç. Sürekli öğrenmeliyiz. Muhtemelen ölene kadar. Yani eğitimler, sürekli kendimizi geliştirme süreci devam edecek. O yüzden ne kadar çok şey öğrenebilirsek o kadar iyi kariyerimiz için diye düşünüyorum.
kesinlikle. O zaman Aslı Kaptan, senin üçüncü soruna geçiyorum.
Evet. Hı hı.
Hazır mısın?
Çok hazırım.
Şimdi burası çok önemli. Mentörlük nedir? Nasıl gidiyor?
Mentörlük nedir? E, mentörlük Özellikle kariyerinde çıkış noktasını bulamamış gençlere e, yönderlik ederek, asıl ismi yönderlik, Türkçe'ye yönderlik olarak çevrilmiş, yönderlik ederek onlara e, deneyimlerimizle, yani deneyimli olan kişilerin e, kendi özel bazı tekniklerle, öğretim teknikleriyle e, gönüllü veya ücretli olarak, e, genelde ama gönüllü olarak oluyor, e, deneyimlerini aktarması ve o kişilere çıkış yolunu kendilerinin bulmasını sağlaması. Yani mentor demek kişi staj bulan kişi değildir. Ya da mentor demek denen kişi burs veren kişi değildir. Mentor dediğimiz kişi kariyerinde çıkış noktası bulamadığında, bazı ikinci yollara gitmesi gerektiğinde, ikinci B planlarını, C planlarını hazırlaması gerektiğinde o kişiye yol gösteren, deneyimleriyle yol gösteren, nasıl davranması gerektiğini gösteren kişidir. Aslında bizim e, kariyerde, kariyerlerimizdeki koçlarımız gibi e, bir kişi, mentörler. SheFarers'da da zaten bunu yapmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Ya tam anlamıyla aslında e, senin dediğin gibi Aslı Kaptan, hani e, tamamen biz şu anda zaten mentilerimiz çoğunluğu öğrenci olduğu için e, daha yolun başındalar. O, o yüzden çok fazla ihtiyaç duyuyorlar bu desteğe. Yani dediğin gibi yönderlik olduğu için e, şu anda tam anlamıyla yön belirleme üzerine e, biz bu desteği de veriyoruz zaten. Ama mesela e, Aslı Kaptan'ın da e, girmiş olduğu bu sene bir program var, She Makes diye. Ee, orada da senin mentörün vardı değil mi Aslı Kaptan?
Evet, benim de bir mentörüm var. Ee, Ayşegül Hanım. Yani hayatta mentörlük aslında gerçekten e, kariyer yolculuğunuzda her zaman olması gereken bir e, bir kişi.
Kesinlikle.
Yani bu üst düzey pozisyonlara gelseniz de bazen çıkış yolunu bulamadığınız, personelinizi yönetirken de yine aynı şekilde ihtiyacınız olan bir şey.
Hı hı.
E, denizcilikte yeni yeni girmeye çalışıyor. E, biz de bunun öncüleri olduk burada, Türkiye'de. Elimizden geldiğince siz denizcilere, genç denizcilere, bize, <laughs> ben de sizi alkışlıyorum.
Bizi alkışlıyorum. Şey, evet, İzleyenler yerine alkışlıyorum.
Evet, <laughs> teşekkürler. Yani mentörlük bu. E, gemide çalışmak isteyebilirsiniz. Gemideki çalıştığınız türlü hangi gemide çalışmak istediğinizi belki bilemeyebilirsiniz. Bir şirkete staja gideceksiniz ama o şirketle ilgili duyumlarınız var. Yani bazı çekinceleriniz olduğunda özellikle ve çıkış yolunu bulamadığınızda mentorlar size bu mental desteği sağlayan gönüllü kişiler oluyor. SheFarers'da da böyle yapıyoruz. Evet Hülya Kaptan, şimdi senin diğer soruna geçeyim mi?
Evet. Evet, bekliyorum.
Önceden hiç kadın çalıştırmamış firmada staj yapmak mı yoksa kadın çalıştıran bir firmada mı staj yapmak?
Hmm. Aslında bu soruyu çok böyle gerçekten e, düşünerek yazmış biri gerçekten. Çünkü bunu dert edinmiş bir e, hemcinsimiz yazdı bu soruyu. E, ilk başta staja başlarken daha fazla hani ilerleyen zamanlarda firma seçerken zabitlik zamanlarında daha kolay bunu e, yanıtlayıp daha kolay işte seçim yapabilir bir insan ama stajyerken gerçekten böyle bir e, ürkme durumu oluyor. Lakin e, bu ürkme durumunun tam zıttı bir şekilde staj aramış bir insanım yani. Böyle bir gemisi olan e, koster firmalara mı gitmedik? <laughs> İşte kapılarında böyle saçma sapan insanlarla e, muhabbet etmek zorunda mı kalmadık o dönemlerde? E, o yüzden aslında denizcilik mesleğine meslek olarak bakıp hani şirketinizde kadın denizci çalıştırıyor musunuz, çalıştırmıyor musunuzdan ziyade e, birazcık sektörü buna da yönlendirmiş olmak çok güzel bir şey bu arada. Hani ben stajyerken de gittiğimde biliyordum. Mesela işte bir firma şey dedi, e, kızım işte bizim duşlarımız ortak, e, banyomuz ortak vesaire o tarz şeyler söyledi. Öyle gemiler de var biliyorsunuz işte Aslı Kaptan, şu an çalıştığımız gemiler gibi. Stajyerken tabii izleyecek arkadaşlar, staja çıkacak olanlar, çıkmış olanlar bilirler. Hangi ne gemisi olursa olsun falan diyorsun bir noktadan sonra. Çok fazla seçim yapamadığın noktalar oluyor. Özellikle kısa staj için, uzun staj için biraz daha seçim yapılabiliyor. Ben o zaman şey demiştim. Ya zaten iki ay yapacağım. Gerekirse iki ay duş almam falan demiştim. Yani yeter ki beni çalıştırsın adam almayın.
Ben revirde de kalabilirim.
<laughs> Aynen tabii canım.
<laughs>
Revirde de kalırım, duş da almam. Hani o yüzden denizcilik mesleğini daha çok gemide, zaten denizci çalıştıran bir firmaya gitseniz de belki ben mesela şu anda her gemide tek kadın benim yani genelde çoğunlukla öyle oluyor. Yani o, o açıdan düşünmemek, sadece deniz olarak yani mesleki açıdan düşünmek, hatta değiştirebiliyorsanız bazı firmaların fikirlerini değiştirmek bu açıdan çok çok önemli bence. Biz zaten SheFarers'la da bunu yapıyoruz yani şu anda.
Kesinlikle büyük bir farkındalık oluştu. Ben şahsen kendi çalıştığım şirkette o zaman ilk kadın stajyer, ilk kadın zabit olarak çalıştım.
Evet.
Şu an e, gemide çalışan ikinci kaptan var.
Evet.
İnşallah kaptan da olacak. Yani e, bir şeylerin yolunu açmak çok güzel bir duygu ama bence nerede buluyorsanız gitmek en mantıklısı diye düşünüyorum. Yani e, staj bulunca çok da fazla aramamak lazım. Özellikle şu an ciddi anlamda bir staj problemi var diye eklemek istedim.
Kesinlikle. En azından kısa staj için, uzun staj için seçebilirsiniz.
Evet.
O zaman Aslı Kaptan geliyor.
Gelsin.
Ee, sana en çok sorular, sorulardan biri, hatta bana bile soruyorlar soru cevap yaptığımda. Bana <laughs> şeyden sana soru soruyorlar bana yazıp.
Evet, bazen onu yapanlar oluyor.
<laughs> Aslı ablaya soran.
<laughs> Artık bizi bir bütün gibi düşünüp.
Ya bazen bildir, evet evet. Ya ne tatlı. Böyle endişelenip seni soranlar var.
Aynen.
Aslı abla nerede, ne zamandır yok falan diye.
Ya, ya canım.
<laughs> Ya da ben gemideyken sana beni soruyorlardı.
Aynen öyle.
Aslı Kaptan size e, şey sorulmuş, yaptığınız iş sorulmuş. Ne iş yapıyor musunuz?
Şimdi e, port kaptanlık yapıyorum ama aslında gemi operasyonları yönetiyorum. Yani yaptığım iş aslında biraz müşteri bazlı. Şu an bir Amerikan firmasında çalışıyorum ben. E, port kaptan dediğimiz kişi bazı özel yüklerde, özellikle kuru yükte, aynı şey aslında tankerlerde de var. Harbor Master diye geçiyor. E, ama kuru yükte bu e, daha çok demir çelik, hurda e, ve bazı e, çok önemli tarzda olan, yani önemli ve değerli olan bazı yükler için e, kiracılar tarafından, yani e, gemiyi kiraya alan kişiler tarafından atanan yetkin kişi.
Hı hı.
Yani e, orada gemiye gidip geminin stevedorla, stevedor dediğimiz gemiyi yükleyen yükleyiciler, gemi kaptanı, e, gemi ikinci kaptanı ve aynı zamanda da e, bütün bu kiracı arasındaki ticari olayın yöneti, yönettiği, yani yönetildiği bir süreç bu port kaptanlık. Gemi yükleme planlarının düzenlenmesi, geminin emniyetli bir şekilde yüklenmesi, gemiye gidip bütün bu olayı yönetip, bütün süreci yönetip, yükleyip geri gelmek gibi bir olay e, port kaptan.
Niye güldüğünü biliyorum o kısımda.
Neden? <laughs> Niye?
<laughs> Onu, onu sonra anlat.
Ona, ona sor.
Fransa'da, Fransa'da anlat.
<laughs> Evet, aynen Fransa. Yani e, port kaptanlık böyle bir meslek. Aslında eskiden süper kargo deniyordu bunlara. E, süper kargo, ben hatta hatırlıyorum gemide çalışırken süper kargolar gelir günlerce yükleme süresince e, gemide kalırlardı. E, konteynerde çok fazla yok diye biliyorum Hülya Kaptan.
Yok.
E, ama kuru yükte ben e, sonuna kadar dibine kadar bir dökmeci olduğum için e, dökme yük gemilerinde en fazla işte demir çelikte, hurdada e, hile hurda karışmasın diye gemiye giden kişidir <laughs> diye böyle <laughs> böyle özetleyebilirim.
Hı hı, yok.
Evet.
Şey hurdayla çok güzel kelime oyunu oldu.
Evet.
Hile hurda.
Ondan zaten orada geliyor. Hile hurda oradan geliyor <laughs> yani.
<laughs> Süper. Dur bakayım.
Evet, senin soruna gelelim.
Ha, evet.
Tamam.
Kendi kendine soracaktım.
Online eğitim, ha, şu an online eğitim görüyoruz ve bence çok eksik kalıyoruz.
Hı,
Tavsiyeleriniz nelerdir demişler. Çok haklılar bence bu soruyu sormada.
aynen. Evet. Evet kesinlikle ya. Yani e, birinci özellikle şu şey bizim mentilerimizden falan da var. Birinci sınıf olan şu anda hazırlık olan şey dediler ya. Abla daha hiç hani üniforma giymedik, okula hiç gitmedik. Yani direkt online eğitimle başlıyor. Hani bir denizcilik fakültesine gitmiş olduğunu hissedecekleri şu anda hiçbir şey yok yani kesinlikle.
Ben olsam evde üniformayı giyerdim kesin.
Çünkü
<laughs>
<laughs> fotoğraf çekerdik değil mi sürekli? <laughs> Ya hayır, o, o muhabbetlere girmemiş olanlar bile var şu an. Düşün yani hiç fakülteyle daha e, bir ilişiği olmadığı için gidip de üniformasını belki almamış olanlar var. E, o yüzden aslında çok farklı. Bu, bu arada ben bunu tatmak da isterdim böyle bir süreci. Yani tabii ki de bir fiil okula gitmek, eğitim almak işte e, birebir de daha farklı, çok daha güzel tabii ki. Öğrenme açısından da zaten kanıtlanmış bir şey yani. Ama e, tamamen böyle bir online eğitim sürecinde olmayı e, deneyimlemek isterdim. Bunun, şu anda bunu deneyimleyen arkadaşlar da e, ilerleyen zamanlarda illaki okul sürecini deneyimleyecekler. O yüzden bu sürece e, büyük bir deneyim olarak bakabilirler aslında. Çünkü zamanın ve birçok kavramın değiştiği bir süreçten geçiyoruz. E, bunlar da buna tanıklık eden üniversite öğrencileri olacaklar, oluyorlar hatta şu anda. O yüzden böyle e, daha böyle ben şey olurdum yani daha me- meraklı olabilirdim hani bu açıdan düşündüğün zaman. Ya illaki bu şey uygulamalı derslerde biliyorsun denizde güvenlik derslerimiz var, yüzme derslerimiz var. E, deniz ulaştırma ve gemi makineleri okuyanlar için söylüyorum. E, bu tarz derslerde tabii ki uygulama yapamıyorlar şu anda. Hani sınavlara vesaire sadece belirli hocaların anlattığı şeyler üzerinden oluyor. Ama bunlarla ilgili de mesela gemilerde bize eğitim videoları izletilir ya, eğer çok geri kaldığını düşünen insanlar varsa e, internet üzerinde mesela bir sürü şey var, e, eğitim videoları var bunlarla ilgili. Bu uygulamalı derslerle alakalı diyorum yani genelde. Ama onun dışında işte arkadaş ortamından, işte öğretmenlerden, üniformadan uzak kalınma muhabbetinde e, biraz sabır gerekiyor sanırım.
Kesinlikle haklısın. Bu konuya kesinlikle katılıyorum. Çünkü bu aslında bütün öğrencileri, mesela tıp öğrencileri de aynı şeyi yaşıyorlar. Ee, özellikle cerrah olanlar şu an uzaktan eğitimle cerrahlık öğreniyorlar.
Tabii tabii evet.
Ee, ama yapacak hiçbir şey yok. Yani belirli bir aşamaya gelene kadar e, bu şekilde öğrenmek zorundalar. Ben eminim e, yani en azından koşullar biraz daha iyileşecek. Tabii ki eskiye dönebileceğimizi düşünmüyorum ama yine en azından e, belli başlı gruplarla belki e, eğitimler, pratik eğitimler de okullarda, fakültelerde başlanacaktır diye düşünüyorum. Yani gerekli önlemler alındığında.
Hı hı. Ama bence şey e, geri kaldıkları konusunda endişeye kapılmasınlar kesinlikle. İlla ki bu açık bir şekilde kapatılacak. Ya kendileri dediğim gibi m, internet üzerinden bir şeyler izleyerek bu derslerle ilgili eğitimler izleyerek yapacaklar. Zaten okulun e, düzenli olarak verdiği öğretmenlerin, hocaların eğitimleri var. Onları takip edecekler. Onun dışında birebirdeki kısım için işte süreci bekleyeceğiz, bakalım neler yapılacak.
Evet, kesinlikle.
Bu konuya gelince böyle enerjim düştü ya. Yüksel, yüksel.
Enerjimiz düştü ya. <laughs>
Ne, muhabbet şey olunca, korona olunca direkt çöktü böyle. O kadar enerjik ki halbuki.
Ya bu, bu şöyle bakmak lazım. Bu küresel bir süreç sonuçta. O yüzden e, değişime adapte olup elimizden geldiğince biraz da pozitif düşünmeye başlayacağız. Mecbur çünkü başka türlü e, yoksa duvarları kafamıza vurmamız gerekecek. Yani hiç buna gerek yok bence.
<laughs> Ben arkamı dönüp kafamı duvarlara vuruyorum.
Alabandalara <laughs> diye böyle.
<laughs> Arkadaşlar videoyu kapatınca kafamızı duvarlara vuracağız. <laughs> O zaman senin dördüncü soruna geçiyorum.
Gelsin.
Vaktimiz var mı bu arada?
Var.
Geliyor.
Vaktiniz var.
Ee, kadın kaptan olmanın zorluğu. Kaptan dedim ama.
Ben buna kadın kaptan olmanın zorluğu değil de gemide kadın olmanın zorluğu diye bence bunu, bu soruyu kabul edelim. Ne dersin? Yani ya da gemide tek kadın olmanın zorluğu. Yani çünkü çalıştığımız dönemlerde hep hepimiz gemideki tek kadın olarak çalıştık. Zabit, kaptan artık her neyse e, ya da stajyer. Title'ın çok önemi yok burada. E, gemide tek kadın olarak çalıştık. Ve o yüzden açıkçası şey diye düşünüyorum. Yani gerçekten zor çünkü konuşacak kimseniz olmuyor. E, kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Bazı mobbingler ya da fa- farklı olaylar yaşadığınızda kamaranıza gidip e, tek başınıza kalmaktan başka. Aslında her denizci için geçerli bu. Ama kadın kadın olduğunuz için bir de e, bazı dönemlerde özellikle fiziksel olarak yorgun düşebiliyorsunuz.
Evet evet.
Böyle bir durum da var. Bunları yansıtmamaya çalışıyorsunuz. Yani e, iş yap- yaptığınızda arkanızdan biri acaba e, onu kontrol ediyor mu diye sürekli tetiktesiniz. Çünkü kontrol edenler oluyor. O işi gerçekten yapamayacağınıza inanan kişiler de oluyor. Yani bunlarla böyle savaştığınız bir süreç aslında kadın olmak.
Hep şey oluyor yani bir şeyleri ispat etme çabası gibi oluyor aslında başlarda ama sonradan mesela bunu e, tamamen mesleğini tam anlamıyla iyi yapmaya çalıştığın zaman zaten onlar o cevabı alıyorlar. Yani o tedirginlik aslında mesleğin ilk zamanlarında hissediliyor. Ya benim için de öyleydi. Mesleğin ilk zamanlarında çok hissettiğim bir şeydi. Ama sonrasında mesela artık kendine gel- bir özgüven geldikten sonra, işinin düzenini, sistemini kurduktan sonra, kendinden çok emin bir şekilde o işi yaptıktan sonra zaten diğer insanlar da cevabını almış oluyor.
Kesinlikle. Bir de ya bir adaptasyon süreci. Gemide sonuçta oradaki o e, orada bir aile gibisin yani gemide.
Evet, evet.
Ve o, o ortama, o diyaloğu kurduktan sonra bütün her şey zaten işleyişe de oturuyor. Ama e, ben şunu hatırlıyorum mesela ilk zabitliğime çıktığımda çok ciddi bir hava vardı. Yani sekiz dokuz arası bir hava vardı Güney Afrika'dan çıktığımızda. Zaten gemiye katılışımız apayrı bir olaydı.
E, ilk vardiyama çıktığımda o zaman e, bütün alarmların, gemideki bütün cihazların bir anda çöktüğü, havaya girdiğimiz nedeniyle gece tek başıma vardiyadayken kaptanın bir anda panik olup <laughs> köprü üstüne gelip sanki bir yere çarpmışız gibi geldiğini hatırlıyorum.
Aa, pa- panik.
Yani ama yani sonuçta hava var ve ben de işimi yapıyorum orada. Ee, görüp sonra gitmişlerdi. Yani böyle şeyler olmuyor değil. Ee, bunları yaşadık. Yani arkamızdan bir cross check yapılma hissiyatı, yeri bazen mobbingler. Bununla ilgili zaten çalışıyoruz Hülya Kaptan. Ayrı bir video çekim yaparız diye düşünüyorum.
Evet evet kesinlikle.
Taciz, şiddete karşı biz nelerle uğraşıyoruz şu an.
Oo ona kesinlikle.
Onları, onlarla ilgili yaparız diye düşünüyorum. Şimdi senin son soruna gelelim.
Kesinlikle. Evet.
Bu meslekte evlilik çok zor değil mi?
<laughs> Bu arada okuduğumda yine ben de çok gülmüştüm. Özellikle bu soruyu da yine seçtim şimdi. Çünkü gerçekten çok fazla soruyorlar. Büyük ihtimalle e, e, hani daha çok merak ediyorlar şu anda. Mesela şeyler, e, öğrenciler falan çok soruyor. Çünkü diyorlar ki işte bir sonraki düzenini nasıl kuracaklar? Bunları düşünenler çok fazla var. Ya aslında şöyle, e, evlilikten ziyade benim gördüğüm, deneyimlediğim kadarıyla gemide de e, kendi üzerimden değil, başkalarından daha doğrusu deneyimlediğim, gördüğüm kadarıyla e, çocuğu olanlar çok fazla zorlanıyor. Yani evli birinin, Aa, ben çok zorlanıyorum, işte çok özledim eşimi falan diye, belki onlar da söyleyemiyorlardır, bilmiyorum, bizim bazı şeyleri söyleyemediğimiz gibi. E, demiyorlar ama herkes mesela çocuğu varsa, özellikle çocuğu olanlar sürekli video izliyoruz hep birlikte gemide. <laughs> Çocuk videoları. <laughs> Seviyoruz, özlüyoruz hep beraber. Canlı görüntüler yapıyoruz, konuşuyoruz. Ya çocuk, evlilik konusunda çocuk sanırım çok zorlayıcı oluyor gemide. Yoksa çok fazla uzun yıllardır bu işi yapıp evliliğinde sıkıntı yaşamayan insanlar var yani. Dert etmeyin arkadaşlar, evlenirsiniz.
Kesinlikle. Bir de aynen öyle. Bir de gemide, aynı gemide çalışanlar da vardı. Bunların örneklerini gördük. Baş mühendis kaptan olarak çalışanlar, kaptan baş mühendis <laughs> olarak çalışanlar.
Aa, evet.
Yani gemide bunların örnekleri, evlenip çoluğu çocuğu götürüp gemide çalışanlar.
Evlenip, aynen.
Yani bunların hepsi var örnekler olarak.
Evet, evet.
O yüzden
Ya istedikten sonra hepsi yapılır yani.
kesinlikle bunlara çok fazla takılmayın.
Kısmet bu işler, kısmet.
Kariyer, kariyerinize odaklanın öncelikle <laughs> diyorum. Burada da son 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 dakikalarımız Hülya Kaptan.
<laughs> Heh, senin. Tamam, hemen hızlıca, hızlıca sana son sorumu soruyorum. Ee, neden Fransa? Fransa'da mı yaşıyorsun? Şu anda da Fransa'da mısın?
Şu anda nerede olduğumu söylemem. <laughs> Belki Paris'teyim, belki başka bir yer, neyse. Ee, şu an Türkiye sınırları içerisindeyim. Ee, fa- fakat işte <laughs> <laughs> En azından böyle söyleyebilirim.
Çok açıklayıcı.
Türkiye sınırları içerisindeyim. E, Fransa'ya şu an çok aktif olarak sık sıklıkla gidip gelmiyorum pandemi nedeniyle. Çok acil işler çıktığı sürece e, gidip geleceğiz. Dolayısıyla uzaktan böyle bir şey. Neden Fransa? Çünkü müşterimiz Fransız. E, Fransızlarla çalışıyorum. Fransızlarla çalışmanın zorlukları da gerçekten çok farklı. O da farklı bir deneyim benim için. E, yüklemelerimiz genelde Fransa'dan oluyor. Fransa ve Belçika limanlarından. O yüzden bir gittiğimizde e, yüklemeye Fransa'dan bir iki limanda, farklı limanlardan yükleme yaptığım oldu. E, o yüzden Fransa. Ama Fransa'yı da seviyor muyum? Bilmiyorum. <laughs> Şu an için düşündüm.
Hı.
Bulamadım bunun cevabını. <laughs> Geçen böyle Ekşi Sözlük'te bir başlık vardı yani Fransızlarla ilgili. Yani e, düşünüyorum da bazen ger- gerçekten Fransızlarla çalışmak çok zor. Özellikle iş yapmak çok zor. E, o yüzden Fransa'da
Buna altyazı koyacağız mı Aslı Kaptan?
yok koymayalım.
<laughs>
Fransa'da bu arada Fransa'da çalışmak da çok zor. Yani ben gittiğimde orada bir ay iki ay kaldığım böyle aralıksız zamanlar oldu. E, iş olarak da mantalite olarak da çok zor. E, bilmiyorum zor bir yer gibi geliyor ama Paris'te gezmek harika. Tabii ki <laughs> onu söyleyebilirim yani. Eyfel Kulesi vesaire.
Bir sonrakine birlikte gidiyoruz.
Fransa bu yüzden. E tabii ki evet. Şeyi SheFarers Paris'te'yi çekeceğiz orada da. <laughs> Bir orası kalmıştı zaten Hülya Kaptan. Onu da yaparız.
Aynen aynen kesinlikle. Bu arada çok güzel. Ben beğendim yani bu fikri.
Evet olabilir bence. Hatta belki bir gezi düzenleriz SheFarers ekibi olarak böyle pandemi sonrası.
Tabii tabii me, me, mentilerle birlikte hep birlikte gideriz.
Niye olmasın? Aynen öyle.
Aa şey var bak, mangal sözümüz var zaten mentilerimize.
Evet, mangalı da yapacağız. Umuyorum ki sahalara geri döndüğümüzde bir gün bir araya gelebildiğimizde onları da yapacağız.
Aynen. Evet kesinlikle. Aynen. O zaman e, bu videoyu arkadaşlar bu arada böyle e, daha böyle hani resmi olarak değil de biraz da böyle eğlenceli çekmek istedik sizler için. Pandemi sürecinde izlerken canınız sıkılmasın bu cevapları diye.
Aynen öyle. Bir de başka bizden çekmemizi istediğiniz sorularınız varsa mutlaka bize gönderin. Biz bir şekilde yolunu bulur. E, Hülya Kaptan'la birlikte onlara vakit ayırıp cevaplarız. E,
Kesinlikle. Bu arada e, bu videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz ya da çekmemizi istediğiniz konu başlıklarınızı yazabilirsiniz. E, bu da böylece e, buraya kaydettiğimiz ilk videomuz olarak kalacak arkadaşlar. Bir sonrakilerde görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.